Ne yapıyorsun oğlum sen? Uyuyor musun oğlum? Mutfaktayım. Ben iş yapıyorum. O da beni izliyor. Çıtır. Oğlum. Oturarak uyuyor bak. Çıtır. Oğlum. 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 Artist. Hiç böyle uyulur mu lan? Bak ya. Bak ya. Oğlum sen nasıl bir modelsin ya? Oğlum sen nasıl bir adamsın ya? Çay da vereyim mi sana? Kahve vereyim mi? Tesbih vereyim mi? Şş. Bak bak otur şu. Çıtır. Yavrum bir bak bakayım bana bir. Oğlum. Oğlum bana bak bana. Bana bak bakayım. <laughs> Mutfakta. <laughs> Mutfaktayım, yeni geldim. Dışarıda işlerim vardı. O da beni izliyor bak. Uyumamış. Uykusu da var. Bak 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 bak.
Uyuyacaksın mı oğlum sen? Uyuyacaksın mı? Uyuyacaksın mı? Heh, uyuyacaksın mı? Oo, benim oğluma bak. Uyuyacak mıymış benim oğlum? Uyuyacak mıymış? Alav, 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 alav. Alav, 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 alav. Bak ya, babasına artistik yapıyormuş ya. Babasına artistik yapıyormuş ya. Bak ya, hani nerede oğlum? Bak pırrrr geliyor, bak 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 bak. Kuşlar geliyor bak. Çıtır. Bak kuşlar geliyor oğlum. Kuşlar geliyor bak. Pırrrr yapıyorlar bak. Pırrrr yapıyorlar. Bak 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 bak. Koş oğlum. Bak pırrrr yapıyorlar bak. Bak ya. Bak ya. Oğlum sen, sen nasıl bir modelsin ya? Götüreyim seni ben dışarıya. Çıtır. Seni ben götüreyim mi oğlum? Dışarıya götüreyim mi? Kuşlara götüreyim mi seni? Pırrrr yapalım mı? Hani bak pırrr varmış orada bak pırrr. Bak bak bak. Ne yapalım oğlum? Ne yapalım oğlum böyle? Ama kirlenmiş hep elin ayağın falan. Sen nereye girdin yavrum ya? Gene yıkayacağız seni. Çıtır. <laughs> Şşş. Çıtır. Hı, dur. Şöyle koyayım sabit. Heh, kendi kendine bak, tamam mı? Tamam mı oğlum? Hı. <laughs> Allah.
doksan iki arası böyle sanki vahiy inmiş gibi yirmi birinci yüzyıl Türk yüzyılı olacak diye ifadelendirmeleri de boşuna değil. Yani o seksen sekiz doksan ikide gittiğinizde Türkiye'de makul hesaplarla e, böyle bir şey söyleyebilmek söz konusu değil yani. Ve o günün önemli siyasetçileri bu insanlar. Bu insanlar da affedersiniz geyik Yapacak insanlar değil, değil mi? Ee, bir sürü dayanak aslında aynı şeyi gösteriyor. E, nitekim oraya doğru gidiyor. Yani artık Pentanato, son iki yüz yılın gücü Pentanato, dolar e, ve e, denizden dolanan ticaret yolları meselesi e, bitiyor. E, yeniden Türk e, dünyası daha adil bir dünya.
Çıtır, seni askere göndereyim mi oğlum?
Onun gereği İpek Yolu yeniden dünyanın ortasında ticaret yolları e, ve onun üzerinde de e, her devletin ortak olduğu, karşılığı mutlaka olan e, altına dayalı dijital para sistemi geliyor.
Askere göndereyim mi Çıtır? Oğlum. Bak diğer kediler askere gitmiş. Göndereyim seni de askere. Askere göndereyim mi?
E, şimdi biz e, geldik buraya, demin e, Mustafa Kemal Atatürk öldürüldü.
Jandarma komando olursun sen değil mi oğlum?
Ondan sonra dedik aynı şeyler tekerrür etti. Mesela Mustafa Kemal Atatürk öldürüldükten sonra ne oldu?
Uyumadın mı hiç? Sen hiç uyumadın mı oğlum?
O İnönücü tayfa e, bin dokuz yüz otuz dokuz ve kırkta Mustafa Kemal Atatürk'ün kurdurduğu, kurmuş olduğu bütün sanayi, savunma sanayi fabrikalarını yok ettiler.
Uyumadın mı babacığım hiç sen? <laughs>
Şimdi tam oraya gelecektim aslında, hani bize
Tam, tam bugün bakın tam da böyle bana göre İsmet İnönü'nün tam böyle şablon temsilcisidir. Ee, Sezgin Tanrıkulu demiyor mu şeye? Ee, Selçuk Bayraktar Beyefendi idam edeceğiz. Neyle idam edeceğiz? Ne işin edecekse yani hangi kafa, hangi vicdan, hangi ne bunu gösteriyor.
savaş suçu.
Yani işte savaş üstü yani.
Savunma sanayini bir ülkeye
Ya, <laughs> değil mi? Dünya e, savaş sanayini mahvetti. E, Amerika'yı, İngiltere'yi, Almanya'yı ki geçenlerde dile getirdi Amerika, e, kendinden know-how ister hale getirdiği için adamcağızı savaş suçlu olarak değil mi? Yani bugüne kadar savaşlar Amerika'da yönetiyordu yani. Bitmiyor bak savaşlar yani. Değil mi yani?
Nasıl partinin içine böyle adamlar atmışlar? Çok ilginç yani.
Nasıl atmışlar ya? Hayır, işte demin başta söylemiyorum. O partilerin içerisinde biz adamları attık. İki üç tane ancak işte.
Yani kendi ben kendimizin o adamlar ancak birkaç tane diyorsunuz.
Yani tabii yani devlet ele geçtiğinde ne olur? Cumhuriyet Halk Partisi o günün Merkez Partisi. O ele geçiren vesayet unsurları neyse o partinin içinde onlar olur hep. Ee, bunların içine biz milli damar sızdırıyoruz böyle bir ki. İşte bugüne geliyor. Mesela Anavatan dönemi e, Merkez Parti, e, Özal ve çevresindeki birkaç kişi o milli damarı temsil ediyor. Geri kalan o, o günün odaklarını temsil ediyor. Böyle olmak durumunda. E işte e, AK Parti de böyle yani. E, iki bin dokuza kadarki Cumhurbaşkanımızın söylemleri niye o şekilde söylerler? Çünkü hakim güç belli. E, hakim güç o yani iktidar partisini kenara mı bırakacak, dokunmayacak mı? Hayır, onun da içine olacak tabii ki.
Miyav.
Her partinin içine. E, bu tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nde kökleşti yani.
Bir kedi miyav dedi.
E, sen yüz elli yıllar, yüz elli yıllar diyorlar, tam öyle aslında.
Minik fare kükredi.
Bana göre yani siyasetin başlayışı diyebiliriz belki bin sekiz yüz otuzlar, yani Tanzimat falan vesaire.
Fareden korktu. <laughs> Çıtır. Çıtır gidiyor.
İşte Mustafa Reşit Paşa da tam bunun simgesidir değil mi?
Geldim lan. Geldim lan senin. Seni sıpasını.
Ülkenin başbakanı ve Dışişleri Bakanı iken Londra'da ikamet eden bir zattan bahsediyoruz.
Bak.
Bir masonik zattan bahsediyoruz.
Bak.
Ee, e, oradan gelen bir köktür aslında Cumhuriyet Halk Partisi İttihat Terakki değil mi?
Seni ayıcık seni.
Neo gençler, neo, e, e, isimleri o İttihat Terakki'den önceki e, genç e, şeyler, neciler, işte bir şeyciler neyse.
Seni ayıcık seni. Bu kadar.
E, o grup yani.